Marmaris Kızılay Şubesi Kaymakam Ali Galip Saral'a nezaket ziyaretinde bulundu. Marmaris Kızılay Bölge Müdürü Nafiz Kamadan, Kızılay Genel Merkez'den ziyade Marmaris'in kuruma daha çok desteğinin olduğunu belirtti. Kamadan, Muğla ilinin tamamına hizmet veren kan merkezinin bulunduğunu da ifade etti.
Marmaris kamuoyu tarafından çok desteklendiğimizi ve gerçekten bu yaptıklarımızın görüldüğünü biz biliyoruz. Yani Marmaris kamuoyunda Kızılay'a karşı muazzam güzel bir algı oluştu kanaatindeyiz. Bu arada yine Kızılay Şube Başkanlığı bünyesinde kurulmuş olan kan merkezine ilaveten ikinci bir müdürlüğü, İlk Yardım Eğitim Merkezi'ni de inşallah bu yılın içerisinde, hatta bu ay e, en son kuruluşunu falan yapacağız, hizmete açacağız.
Kamadan Kızılay'ın ihtiyaçları konusunda destek vermeleri için Marmaris'te bulunan hayırsever vatandaşlara ve kuruluşlara seslenerek bizim iki tane araca ihtiyacımız var. Bu araçlar kan bağışı araçları olacak dedi.
Dediğim gibi Bodrum'dan, Fethiye'den e, aldığım yardımlarla bu eksikliğimizi gidermek istemiyorum. Marmaris her şeyi tam yaptı ama bu araçlarımızı tam alabilirsek eğer, bağışlarla bunu e, bu eksikliğimizi giderebilirsek, o zaman Muğla iline vermiş olduğumuz hizmette zaman zaman belki bu araç eksikliğinden dolayı e, aksamalar olabiliyor, ekip yapamadığımız yerler olabiliyor. İnşallah bu eksikliğimizi de bu e, şekilde gidereceğiz.
Kaymakam Ali Galip Saral, Türkiye'nin ilk yardım konusunda vatandaşları bilgilendirmede eksiklerinin olduğunu belirterek birçok ülkede vatandaşlara ilk yardım eğitiminin daha kapsamlı verildiğini ifade etti.
Kamu kurum ve kuruluşta ne ya da sivil toplum örgütlerinde yeter ölçüde dikkate alınan bir konu değil. Yani her insanın belli bir oranda ilk yardım bilgisine sahip olması lazım. Çoğu ülkeler bu sorunu daha eğitimin en temel temel eğitim sırasında yurttaşlarına vererek bu insanları ilk yardım konusunda çok düzeyli ve tutarlı bir şekilde eğitiyorlar. Bir sedyede hasta taşıması konusunda bile çok hata gösteren ekiplerimiz var.
Saral, kamu personelleri için de ilk yardım konusunda eğitim kursları açılabileceğini belirterek ilk yardım bilgilerinin zorunlu olması gerektiğini savundu.
Zorunluluk gibi görüyorum. Bir vatandaş olmanın en temel görevlerinden, sorumluluklarından birisi ilk yardım bilgisine sahip olmaktır. Evde en ufak bir şeyde bile kendi aile fertlerinin başına gelen bir şey. Yani sağlık ekiplerini beklerken yapılacak bir takım müdahaleler var. Yani anneler için, babalar için yahut da yetişkinler için her şeyden önce bu takım bilgiler bilinmesi gereken bilgiler var, alınması gereken bilgiler var. Ee, yani bütün e, kamu kurumlarında çalışan personel olsun, işte sivil toplum, örgütlü toplumlarımızda e, yer alan insanlarımızı böyle bir eğitimden geçirmesi.
Saral, vatandaşların herhangi bir doğal afet durumunda müdahale edilebilecek durumda ilk yardım bilgisine sahip olması gerektiğini kaydetti.
Böyle bir afetle karşılaştığın zaman Herkesin eli ayağı tutuluyor. Halbuki insanlar, bilgili insanın eli ayağı tutulmaz, müdahale eder.
Allah korusun tabii.
Kızılay'ın topluma hizmet veren bir kuruluş olduğunu hatırlatan Saral, her konuda Kızılay'a destek vermeye hazırız dedi.
Keşke gerektiği kadar katkı verebilsem size.
Evet.
Yani tabii bu işi siz götürüyorsunuz. Ben size
Teşekkür ederim sana.